Evet arkadaşlar, motorun bilmediğim bir problemi vardı en son attığım videoda. Sübap ayarını göstermiştim. Motorun sıkıntısı sübap ayarından değilmiş. Şu parçadan dolayıymış. Şu gördüğünüz karbüratör. Bu parçayı değiştirdik. Arkadaşımla birlikte şimdi yüz kilometrelik yol yapıyoruz. Bence gayet güzel. Biraz titreşim var. Biraz titreşim var. O da normal yani bu motora göre. Normal yani.
Yüzlük motoru yüz ellilik yaptık.
Yüzlük motor yüz ellilik olunca titreşim biraz artıyor.
Karbüratör oldu sana iki yüz ellilik.
Aynen öyle. Yani biraz teferruatlı oldu ama oldu yani, bence güzel oldu. Şimdi böyle bir yoldayız. Gümüldür diye geçiyor aşağısı. Gümüldür şurası.
Orman kampı.
Orman kampıdır, İpek kumudur falan hepsi burada toplaşmış. Biz Seferihisar'a doğru döneceğiz. Bu dağların arkasında kalıyor. Bayağı bir yolumuz var.
Ne yapacağım lan?
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gümüldür maceramız Karakoç kaplıcalarında bitti.
Yürü.
Aa köpek. C G'mizle yola çıktığımız bu macerada Emre kardeşim sinyallerimizi açmış.
Ben açmadım kardeşim.
<laughs> Ben mi açtım birader?
Ben açtım ya sana.
<laughs> Şöyle. Motorun ışığını içeri doğru verdik ki siz daha rahat görebilin diye. Şu şekilde. Şurası şöyle olduğu gibi bir buçuk metre derinliğinde su. Lan neler yapıyorsun lan? Helal sana. Dur şu farı az daha aşağı indireyim de su tam gözüksün. Şu kamerayı bir tut.
Bakayım mı?
Burası şu şekilde. Bir buçuk metre derinliğinde su. Şu iki tarafta oturma yerleri var. Şu tarafta ve şu tarafta. Biraz geri çık. Yavaş dikkat et, kayar buralar. Git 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 git. Şu tarafta da bu yapının aynısından var.
Bayanlar için.
Burası da bayanlar için. Bu bizim bulunduğumuz taraf erkekler için, burası bayanlar için. Ama şu anda boş olduğu için içeride gene gençler var. Öyle. C G ile yol yapılır mı? Yapılır. yüz elli kilometre yol yaptım hiç durmadan. Hani hala daha da giderdi belki, bilmiyorum. Pişt, gel. Gel. Nereye kaçıyorsun lan?
Ya ben köpek sevmiyorum, bilmiyor musun sen?
Bu şekilde yani C G ile yüz elli kilometre hiç durmadan tapagaz yol yapılıyor. Ben yaptım. Bir problemini yaşadık mı hiç yolda?
Hayır.
Ben de bir problem görmedim hiç. Şu anda saat gece kaç saat?
on.
on. Saat on civarında buranın güzelliğini şöyle tekrardan göstereyim. Sıcacık suyu. Dediğim gibi. Ne kadar sıcaklıkta içerisi? Var mı yetmiş beş derece?
seksen kanka.
seksen mi?
seksen.
Var mı seksen?
seksen.
seksen diyor Emre. Emre seksen diyorsa seksendir.
seksen. Çünkü sıcak şey.
Oğlum bu köpek her yerden çıkıyor lan karşıma vampir gibi.
<laughs> Kanka ben korkuyorum işte ondan.
Oğlum nereme dönsem köpek çıkıyor. Burası böyle dağın başında bir yer. Bak gene köpek. Burası böyle dağın başında bir yer. Etraf hep dağ.
Tabii ki de yeri söylemiyoruz Batucan.
Kesinlikle söylemedim ya Karakoç köyü olduğunu.
Kesinlikle söylemek yok dedik bile.
Kesinlikle söylemedim zaten.
Kesinlikle bak. Aman diyeyim.
Öyle işte, şurada bir tane ev var. Tam kameranın önünde ama gözükmüyor orası.
Işıkları çok loş kaldığı için odaklamıyor oraya. Böyle dağın tepesinde bir yer. Şebeke çekiyor ama uygarlık yok.
Evi göstereceğim mi?
He?
Evi göstereceğim mi?
Hangi yer?
O evi.
Yok kanki gözükmüyor ki, ışık tutsak da gözükmüyor.
Işık tutalım.
Böyle işte burayı size gösterebileyim diye motorla düzenek hazırladım yani. Motorun motoru ta buralara kadar soktum yani hani. Şu daracık yollardan buralara kadar soktum motoru. Sırf size gösterebileyim diye. Ne diyelim?
Ne dedi?
Beğenip abone olup like atarsanız seviniriz.
Tabii ki de. Evet arkadaşlar, burası bayanların yeri. Kimse yoktu. Bir girelim bakalım dedik içerisi nasıl diye. Şöyle göstereyim. Yani bizimkinden daha iyi bayanlarınki. Hani erkekler halt etmiş. Şöyle ışık vurduğu için şey yapamıyorum. Bir saniye flaşımı kapatabiliyor muyum?
Flaşını kapatırsan hiç gözükmez.
Aynen. Ondan böyle. Yani kadınların yeri burası. Daha fazla durmak istemedik. Çıkıyoruz biz de.
Erkeklerin tarafından daha güzel.
Erkeklerin tarafından aynen daha güzel.
Şuradan dikkat et de çukurlar falan var.
Bakalım mı bir de erkekler tarafına? Gerçi gösterdik, tekrardan gösterelim size.
Dikkat et, çukur var.
Yani bizimki de böyle.
Oğlum nasıl geliyorlar lan buraya?
Evet.
Ne oluyor oğlum? Selamünaleyküm abi.
Evet arkadaşlar, e, böyle bir yoldan gidiliyor. Hani bayağı bir ne derler, mayın tarlası falan gibi.
<laughs> Zifiri karanlık.
Aynen zifiri karanlık, yani ışık mışık yok hiçbir yerde. Bizim tabii motorumuzun ışığı fenasi. Hani yol böyle. Eğer e, çok isterseniz yerini özelden mesaj olarak atabiliriz. Aman dikkat et. Özelden mesaj atabiliriz isteyen kişilere. Bilginiz olsun.
Şöyle çeksene sağa sola. Zifiri karanlık. Hiçbir şey yok orada.
Işık var da hiçbir şey yok yani. Bakın parmağıma görüyorsanız şuralarda şeyler var. Teller var. Şurada teller var. Birisinin bahçesi, adam satın almış burayı büyük ihtimal. Çift de tellemiş bunları.
Babuş nasılsın ya?
Eyvallah babuş, ne yapalım?
Millet
Yollardayız saat
on bir.
on birden beri. Ya gerçi on birden beri sadece buraya gelmek için uğraşmadım da. Öyle geziyoruz yani. İzleyicilerimize video çıksın diye.
Aynen. Şu an yola,
Tabii biraz da yaz mevsimi geldiği için.
yola çıkıyoruz arkadaşlar. Şurada evler var.
Flash'ını kapat istersen.
Flaşım ama flaşım açık kalıyor.
Flash'ını kapat ya.
Evet, birazcık mola verdik arkadaşlar. Şöyle gösterelim motorumuzu.